Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran artık Dilan'la hayatına yeni bir başlangıç yapıp Sabiha'nın da sonunu getirsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kötüler diziden ayrılsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Dilan en son Baran'ın hastaneden çıkmasıyla çok mutlu olacak ve artık onu kaybetme eşiğine kadar geldiği için bir an yalnız bırakmayacak. Ve Baran da Dilan'ın kendisine yakınlığını gördükçe artık kendisinden bir şeyler gizlediğini anlamaya başlayacak. Ve bütün gerçekleri kendisine anlatmasını istese de Dilan Sabiha'dan korktuğu için şimdilik Baran'a hiçbir şey söylemeyecek. Fakat Sabiha yeni bölümlerde Dilan'ı sıkıştırıp Baran'ın Turgut hakkında neler öğrendiğini öğrenmek isteyecek. Ve Dilan da Sabiha'nın tekrar Baran'a hiçbir şey yapmaması için bütün gerçekleri öğrenip Sabiha'ya söyleyecek. Ve Sabiha kötülüklerinin ortaya çıkmaması için Turgut'u Baran'ın elinden kurtarmak için elinden geleni yapacak. Baran şimdilik Sabiha hakkındaki gerçekleri öğrenmese de yeni bölümlerde Sabiha'nın ne kadar kötü biri olduğunu ve kendisini vurdurtan kişinin Sabiha olduğunu öğrenecek ve artık Sabiha'nın kaçacak hiçbir yeri kalmayacak ve gerçekler ortaya çıktıktan sonra Dilan artık aşkını Baran'a özgürce söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.